Gençlik Rüzgarı Bodrum'dan esiyor. Programımızın ayak sağlığı bölümünde bundan böyle Podolog Deniz Yahçı ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun. Neredesiniz Bodrum'da?
Teşekkür ederiz. Bodrum'da Konacık'tayız. Bodrum'un tam ortasında herkesin rahat ulaşabileceği bir yer.
Vallahi süper, bana da yakın oldu. Gelememiştim. Bebekleri getireceğim.
Evet.
Biliyorum çocuk bebek sağlığıyla ne kadar yakından ilgileniyorsunuz. Nasıl peki? Her şey yolunda mı? İyi mi gidiyor?
Her şey çok güzel. İstanbul'da sizi evet bekledik. Tabii Bodrum'da yaşadığınız için olmamıştı ama burada kesin bekliyoruz. Şöyle İstanbul'da biz yoğun olarak ayak sağlığını zaten yapıyoruz. Çok da ciddi bir ekip var. 2 tane ortopedistimiz var, podologlarımız var. Ayağın bütün sağlıkla ilgili problemlerini çözüyoruz aslında. Bodrum'da da çok fazla talep vardı. Bunun için çünkü Bodrum'da ayak bakımları yapılıyor evet ama üniversiteden eğitimi almış ve ayağı bu şekilde sahiplenen ciddi bir ekip yoktu aslında. Biz de bu talebi karşılayalım istedik ve Bodrum'da yerimizi açtık. Şimdi bütün teşekkülüyle birlikte modern cihazlar, ekipmanlar, yine dediğim gibi podolojiyle ilgili bütün alanlarda hizmet veriyoruz.
Ya ayak deyip geçmeyeceksiniz. Ayak sağlığı neden önemlidir?
Ayak sağlığı neden önemli? Eğer biz çocukken ayak sağlığı problemlerimizi fark edemezsek bu bizim ergenlikte dahi problemimiz oluyor. Yani ergen çocukların içeriye yanlış basmaları onların omurga düzenlerini etkiliyor. Mesela yaşlılarda şu anda çok fazla diz protezi ameliyatları oluyor. Neden? Çünkü aslında onların çocukluk döneminde ya da gençlik döneminde bu kadar ayak sağlığının önemi bilinmiyordu. Bizim ayak problemimiz, basış noktalarımız, basış şekillerimiz düzenli değilse işte bunlar dizlere binen yükler, bele binen yükler ya da omurga duruş bozuklukları olarak bize dönüyor.
Bütün tabii yamuluyor değil mi omurga?
Evet, onun için ayağın bütün basışlarını ve şekillerini, rahatsızlıklarını önemsememiz lazım aslında.
Nasıl oluyor mesela, diyelim size geldik. Önce bir muayene mi oluyor, testler mi yapılıyor, nasıl oluyor süreç?
Yani bizde iki hizmet var aslında. Bir koruyucu ayak sağlığı hizmeti, bir de tedavi edici ayak sağlığı hizmeti var. Koruyucu ayağınızda hiçbir problem olmayabilir.
Buna yönelik düzenli bakımları yapıyoruz. Eğer ayağınızda bir problem varsa mesela geldiğinizde bir kere ayak deriniz kontrol ediliyor. Tırnaklarınız kontrol ediyor. Tırnaklarımızın belli bir açısı var. Açılarımız normal mi? Belli bir kalınlığı var. Bu kalınlık normal mi? Kalınlaşma var mı? Çünkü tırnağınız kalınlaşıyorsa bu sizin ayakkabı giydiğinizde konforunuzu bozacak ya da tırnak batması olarak size dönecek. Bu yüzden o kalınlık bizim için kıymetli. Mantar var mı? Çünkü mesela sizin evinizde çocuklarınız var. Havuzdan almışsınızdır, başka bir yerden almışsınızdır. Mantar bulaşıcı diğer ebeveynlere de geçecek. Bunu erkenden fark edip önlememiz gerekiyor. Yürüme analizi yapıyoruz. Basışımız doğru mu? Eğer doğru basamıyorsak yine tırnak batması problemimiz olabilir, ayak altı nasırlarımız olabilir. Bunun için basış analizimizi yapıyoruz. Eğer özellikle 5-6 yaşındaki çocuklarda, çünkü 5 yaşla 12 yaş arasında düzenli tabanlıkla ayak deformasyonları önlenebiliyor. Bunun için bu önemli. Yani problemleri saptayıp sonrasında da var olan probleme göre tedavi protokolünü oluşturuyoruz.
Peki mesela ben ayağımdan ameliyat olmuştum. Hatta öyle bir şey ki yürüyemiyordum bile, ağrıdan duramıyordum. Topuklu ayakkabı giymekten devamlı çekimler sebebiyle böyle bir şey oldu ve ameliyata kadar gitti. Mesela hangisi sağlıklı? Topuklu ayakkabıyla devamlı yaşamını sürdürmek isteyen birisi ne yapması lazım?
Topuklu ayakkabıyı biz artık çok sevmiyoruz ve <laughs> aslında güzel de oldu çünkü neredeyse abiyelerin altına bile giyebileceğimiz çok şık spor ayakkabısı ya da topuk yükseklikleri belli seviyede tutulmuş ayakkabılar var. Yani normalde ayak arkını tam destekleyen ayakkabıları öneriyoruz. 3 santim topuklu ayakkabıları öneriyoruz ki ayağımızın anatomisini sağlıklı bir şekilde koruyabilelim. Sürekli topuklu ayakkabı giydiğiniz zaman, şimdi bizim ayağımızın bir metatars genişliği var. Stilettoların ucu çok dar. Dolayısıyla biz ayaklarımızı iyice büzüştürüyoruz. Ne oluyor? Parmakların ucunda nasırlaşmalar oluşabiliyor. Ya da hallux valgus dediğimiz, evet, özellikle baş parmağın kenarında hallux valgus dediğimiz ciddi bir çıkıntı oluşuyor.
Kemik bile çıkabiliyor değil mi o hatta yani?
Bu hiçbir bayanın sevmediği bir görüntü. Hem estetik olarak çok kötü hem de ağrısı çok fazla. Sonra o ameliyata dönüyor. Çekiç parmak dediğimiz sürekli ayaklarımızı ayakkabının içerisinde büzdüğümüz için bu şekilde çekiç parmaklar olabiliyor.
Şöyle değil mi?
Bunlar da cerrahi olarak çözülebiliyor. İşte kliniğimizdeki ortopedist uzmanlarımız tarafından o kemikler daha düzenli hale getirip açısı normale döndürerek ameliyat edilebiliyor.
Diyelim kapınızı çaldık geldik. Bir sıkıntım yok ama merak ettim diyorum. Süreç nasıl işliyor? Hangi adımlar var?
Hangi adımlar var?
Medikal pedikür diyoruz biz ona. Yani kuaförlere gidip yaptırdığınız medikal ayak bakımınızın, işte tırnak kanallarınızın açılması, tırnağınızın normal temizlenmesi, normal açıda kesilmesi, topuklarınızda ya da ayak altınızda yine kalınlaşmalar varsa bunların normal freze cihazlarla birlikte temizlenmesi sağlıklı bir ayak bakımıdır. Burada da durulması gereken yerler var. Aslında sağlık eğitimi burada devreye giriyor. Şimdi dersiniz ki ben bunu zaten yaptırıyorum kuaförde, niye size geleyim?
Ama bazen batıklar oluyor hiçbir şey yokken durup dururken. Sonra yürüyemiyoruz yani kuaförde yaptırıyoruz da. Yani şimdi medikal pedikür ya da manikür farklı bir şey anladığım kadarıyla.
Doğru. Çünkü medikal pedikürde batığı biz batık var deyip bodoslama dalıp kesmiyoruz. Onun sadece ete gömülmüş kısmını alıp doğrultma işlemi yapıyoruz. Buradaki aslında farkımız bu. Tırnağın, parmağın bir anatomisi var. Bu dersi aldığınız zaman ona ne yaparsanız ne olacağını biliyorsunuz. Yanlış işlemlerde kötü sonuçlar ne olacağını biliyorsunuz. Doğru işlemlerde nasıl başarı elde edeceğinizi biliyorsunuz.
Doğru.
Onun için burada tamamen sağlık bilgisiyle, anatomi bilgisiyle doğru doğrultma işlemlerini yapmak önemli. Mesela sizin ayağınızda nasır var. Geldiniz bana, dediniz ki ayağımda nasır var, basınca çok ağrı yapıyor, bunu aldırmak istiyorum. Ben size bir işlem yaptım ve siz diyorsunuz ki ama bu alınmadı, hala duruyor burada, kuaförde bunu çok güzel temizliyorlardı. Bu doğru bir işlem gibi geliyor size ama yanlış işlem aslında. Çünkü nasır vücudun tam bir savunma sistemidir. Ayağın o bölgesinde, kemik çıkıntısı bölgesinde ciddi bir basınç gelince eklemleri korumak için doku kalınlaşıyor. Eğer ben bunu sıfır alırsam hemen tekrar kalınlaşacak. Dolayısıyla onu sıfırlamamak lazım.
Duymuştum onu, evet.
Tabii işte burada hasta memnun kalmayabiliyor ama sağlığı yönetirsek böyle yapılması lazım.
Bir arkadaşım şöyle demişti. Hatta bir soru sordu bana. Bir kadının dedi bakımlı olduğunu nereden anlarsın? Şimdi düşünüyorsun hani cildimi, saçımı, parlak saçlar falan. Neymiş cevabı biliyor musunuz?
Ayakları.
Ayakları.
Evet.
Ayağından anlarsın dedi. Öyle hani haşır uşur sert topuklar mı var, bebek ayağı gibi mi? Kadının bakımı ayağından anlaşılır demişti ve çok şaşırmıştım. Hemen ayağımı kontrol etmiştim. Tabii eskiden çocuklar olmadan benim pamuk gibiydi ayaklar.
Doğru.
Şimdi yalın ayaklar <laughs> böyle yürüdüğümüz için Bodrum'da daha da zorlaşıyor. O yüzden size çok ihtiyaç var. Çünkü biz burada daha çok çıplak ayak çok hareket ediyoruz.
Evet.
Hani
Aslında çıplak ayak hareket etmemiz ayaklarımızda ciddi problemler olacağı anlamına gelmiyor.
ama sertleştiriyor deriyi falan, bayağı sertleştiriyor.
Çok basit önlemi var.
Ne yapacağız?
Özel kremler var. Ayaktaki nemi dengeleyen, nemi dengede tutan kremler var. Biz onları öneriyoruz. Düzenli kullandığınız zaman ve her ay düzenli bakımınızı yaptığınız zaman hala o bebek ayaklarınız eminim sizde olacak.
O zaman hemen geliyorum.
<laughs> Tabii ki.
Peki bir şey daha soracağım. Şimdi biz geldik.
Bir sorun yok dedik. Medikal pedikür yapıldı. Yürüyüş testi falan yapıyor musunuz yine? İçe basıyor mu?
Yani
Ya zaten onu görüyorsunuz değil mi gelirken daha siz nasıl basıyor?
kapıdan içeri girdiğiniz <laughs> anda aslında sizin muayeneniz başlıyor. Mesela siz geliyorsunuz, nasıl yürüyorsunuz? Omurganızda bir problem var mı? Bir tarafa daha ağırlıklı mı yürüyorsunuz? İçe mi basıyorsunuz? Dışa mı basıyorsunuz? Ayak bileğinizin açısı normal mi? Dizinizin açısı normal mi? Biz bunların hepsini görüyoruz ve diyoruz ki sanırım sizde şu problem var. Bir yürüme analizi yapalım. Ya da mesela nasırınız var. Sürekli ayağınızın altında diyorsunuz ki benim ayağımın şurasındaki nasırı tedavi edemiyorum. Mesela metatars alanında neden metatars ağırlık yürüyorsunuzdur ya da yüksek taban vardır sizde. Yüksek taban olduğu için yükü ilk ayağınızın o bölgesi karşılıyordur. Biz sizin çorabınızı çıkarttığımızda anlıyoruz zaten ne olduğunu. Ona göre de yürüme analizinizi de yapıyoruz. Diğer muayeneleri de yapıyoruz. Bazen farklı kan tetkikleri de isteyebiliyoruz.
Daha neler konuşacağız, neler sevgili izleyiciler. Gençlik Rüzgarı devam ediyor.